Selamlar arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Eğer ilk defa kanalıma rastlıyorsanız beni desteklemek için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Videomuza geçelim. Blackpink havaalanı çıkışında Jisoo, Rose ve Lisa yürürken Jisoo, Lisa ve Rose'nin biraz gerisinde kalıyor. Koruma Jisoo'yu Lisa ve Rose'nin fanı zannediyor ve Lisa ve Rose'nin güvenliği için Jisoo'yu geriye doğru itiyor ve Jisoo neye uğradığını şaşırıyor. Daha sonra öndeki korumalardan biri "Ne yapıyorsun, o Jisoo" diyor ve koruma hemen Jisoo'dan özür dileyip onu da fanlardan korumaya başlıyor.
무대 인사 한번. 우리 죄송한데 뒤 옆쪽으로 조금씩만 나와주세요. 여기 밀지 말고 여기 뒤로 좀만 나와주세요. 여기도.
Jisoo gerçekten çok tatlı ve masum. Korumalara kızmamış bile. Sizin konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Düşüncelerinizi yorumlara yazın. Hoşça kalın.